Hayatının damla damla akışını izle.
Alma onu ya. Onu alma be. Cık. Hep solo kill yiyorum ya Zoe'lerden. Abi hayır, ağzıma sıçan Zoe geldi. Hatırladınız mı Zoe'yi? Adam altı solo kill atmıştı bana mid lane'de. Hayır ya, Allah kahretsin ya.
Julian.
Uf ya. İntikam. Allah!
Mükemmel.
Onun... Sakin olun, bu ne? Bu ne şiddet? Sorry, my brain is small. No problem, my dick is... Başladık yine ya. Minyonlara tek attı. Minyonlara bak, öldü minyonlar. Ne olur git ya. Ben yine neye öldüm? Ben nasıl out trade olabildim iki tane auto atakla? Adam bir yolunu bulup out trade ediyor ya beni. İki tane auto attı ya bana. Ama bu Zoe'ye karşı oynadığımız maçta Xin Zhao'muz level birde koşup ölmüştü arkadaşlar. Yani o kadar da kötü bir oyuncu değilim yani solo gidecek kadar. O kadar da değilim. Kötüyüm ama o kadar değilim. Yeah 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 bro. Yeah, not this time bro. Bu sefer Xin Zhao'm yok level birde koşup ölen. Yeah yeah yeah. Minyonda da geridesin. Ağzına sıçıyorum bu maç. Bu maç ağzına sıçacağım senin, bekle. Bu win'i alıyorum, bir dahaki win'i de alıyorum sonra. Master oluyoruz. Buradan olup gidiyoruz buradan. Run, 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 run. Run, run. Run, run, run.
An ally has been slain.
Ben buna anlam veremiyorum, veremeyeceğim de. Hiçbir zaman da anlam veremeyeceğim.
An ally has been slain.
Evet arkadaşlar, e, bunu da kaybettik, devam edelim. E, merhaba, kanalı büyütmek istiyorum. elli bin abone olmak istiyorum. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Orada durma. O, o açıda durma. Hocam minyon kesmeyi...
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Ee, kaç. Kaç kaç adam yenilmez olsa ikisini de öldüreceğim, yenilmezim yok. Bir yerden heal alacak ya.
An enemy has been slain.
Hmm. Ama o tek atacak ki buraya, beni de buradan geçirmeyecek. Bilerek ultiyi erken atıyorum ki öldürmesin. Bu hikayede yanan ben oldum Vayne Clean'den dolayı. Mid lane'deki minyonlara yetişemedik. Sakın ejderhayı da başlayayım deme yani. Sakın ejderhaya başlayayım deme. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Benim takım arkadaşlarım neden zorla, neden? Niye bunu yapıyorsunuz?
That's it, love. Let your guard down.
But brother, brother, are you fa- Abi aklım almıyor şu anda. Bakın. Evelynn orada. Vi Zoe'nin orada olduğunu biliyor. Bizim çocuklar base atmış. dörde ikiyiz. Ejderhaya başlıyor. Ve mid laner'ımız yok diyor adam.
Kneel before Vlad.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Come on, touch me.
Bro kim öldürüyor beni ya? Burayı da karıştırdık, bir atacağım şimdi.
Enemy rampage.
Abi göz göre göre içlerine T P atıp öldüm. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Anlamıyorum, şu an adamı görüyoruz. Bilerek mi yapıyorsun? Aklımı kaybedeyim diye mi yapıyorsunuz? Anlamıyorum şu an.
An enemy is unstoppable.
Evelynn geliyor bu sefer de.
Killing spree. Shut down. Shut down. Double kill. Killing spree. An enemy has been slain. An ally has been slain. Shut down.
Ay ne kadar kötü W ya. Her türlü ölecektim ya.
Shut down.
Her türlü ölecektim, her türlü. Şu an bu noktadan sonra Zoe herkesi tekleyecek. Israrla açı da vereceğiz. Yani bulacak.
Ally has been slain.
Mid, mid, middle game'deyiz şu anda. Bulacak açıları, öldürecek herkesi.
Enemy has been slain.
Şu an bota geçiyorum. Alameti aldı diye çoktan. Yoksa alamete tıklardım, haberiniz olsun. Gereksiz öldüm. Kim aldı kill'i? Evelynn mi aldı? Evet, alameti de çaldırdık Evelynn'e. Smite ulti ile çaldı. Şimdi Vi de ölecek çünkü e, Thresh yanında değil Vi'nin.
An ally has been slain.
Mid lane'i savunuyor. Aa, çok rezalet her şey. Çok rezalet her şey. Her şey çok rezalet şu an.
Your turret has been destroyed.
Oha kanka.
An enemy has been slain.
Oha Milio. Aynı anda hepsini kurtardı adam. İnanılmaz. Kaç tane flash, kaç tane şey geldi orada? Zoe flash attı. Ondan eminim.
As expected.
Ciddisin Milio karakteri, ciddisin Milio karakteri. Bu, bunu nasıl yapıyor bu hareketi? Vayımız yok mu bizim? Milio'ya Milio'ya atlaması lazım.
An enemy has been slain.
Okay, okay. Mid lane'den nasıl bu click'i atabiliyor yani? Saçmalığa bak. E şöyle bir olay var. M R kasıyorum ama karşıdaki Evelynn de M R kırıyor. Zoe de M R kırıyor. Ne yapacağız?
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Hem Baron'u hem Ejderha'yı kaybedebiliriz.
Killing spree.
Word müydü sıfır on bir Lucian için bu hareket? Hepsi bota tıklıyor şu anda. Öpücük yiyeceğim şeyden. Tamam, benim bu kiyanik bitti de. Bu ne kanka? Adamların hiçlik değneklerine baksana. Kendilerinde zaten hiçlik değneği var. W E'sinde. Zoe E'si, Evelynn W'sunda zaten ışık değneği var.
Enemy killing spree.
Aa. Baron gidecek. Burada Evelynn. You guys are all reported except Vladimir. Aa, teşekkür ederim. Birisi görmüş galiba benim oyunu. Gerçekten beynimle oynadığımı. Eyvallah.
Enemy rampage. You have slain an enemy.
Burada burada.
Enemy rampage.
Al işte. Bizim Vi çok komik ya.
Your turret has been destroyed.
Harbiden çok komik bizim Vi.
Shut down.
Ah güzel. M R iş yapacak mı maç? Yapıyor da zaten az önce damage yemedik şeyden, Zoe'den. We have to take this. Vay, beyin sahibi olacak mısın? Aynen Sterak kanka burası. Bu sakın Malmortius'a tıklayayım deme. Ha, tamam. Sterak'a tıkla. Sakın Malmortius'a tıklayayım deme ama. Aman diyeyim.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Önüne geçiyorum.
Enemy has been slain.
Şimdi baron alıyoruz. Nice. Oynasanız oyunu. Bu adamlar bunu alırsa kapat geç zaten, oyunu bitir yani. Neyse ki M R'ım var. Heh.
Has been slain.
Ee, takım arkadaşlarımız yok ama. M R'ım var ama takım arkadaşlarımız yok.
Unstoppable.
Ulan ne güzel oynuyoruz. Ananı avradını neler yapıyoruz adamlara. Oy oy. Neler yapıyoruz. Kliklere bak. Oha, Riot Games. What?
Killing spree.
Ben şey falan gerek yok. Bir tane kinetik beni ölümsüz yapıyor. Görüyorsunuz zaten damage yemedim. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok, merak etmeyin. O kadar laf attılar, tamam mı?
Has destroyed a turret.
<laughs> Aa! Aa! Elime kırmızı alayım.
Godlike.
Aa Evelynn fena hasar vuruyorsun, yapma ya kanka. Evelynn? Evelynn?
Rampage.
<laughs> Kalkanla kurtaramadı.
Kill.
Herkese tek atıyorum iki eşyayla. Ne oluyor?
Ally has been slain.
Herkese tek atıyorum. Oha oha. Hasar da yemiyorum. Ne oluyor kanka? Bu ne? Biter oyun biter. Gel kazandırdık oyunu. Ağzına sıçtık adamların.
Team has destroyed a turret.
Ağzına sıçtık. Ben bu maç hiçbir şey duymak istemiyorum yani. Bu maç Oçların istilası altındayken maçı kazandığımızı düşünüyorum.
Your team has destroyed a turret.
Oçların istilası altındayken maç kazandık.
Your team has destroyed a turret.
İntikam alındı. Çok güzel maç. YouTuber'lık bir maç. Haberiniz olsun. Ee, bu YouTube'a gidecek. Chat'e hemen bir videoya beğeni like at alabilir miyim chat'e? Bunu YouTube'a atacağım. Takım arkadaşlarımın oçluklarına rağmen maçı nasıl kazandırdım?